Çoban Hayali. Kırlarda geçirdiğim günleri asla unutamam. O zamanlar oldukça fakir bir çobandım. Gençliğin verdiği güçle yaşama sıkı sıkıya bağlıydım. Yaşamın insana zor gelen tehlikeli dönemeçleri hızla dönüyor, her geçtiğim dönemeçten arkama dönüp bakmaya gerek bile duymuyordum. Luberon dağlarında hayvanları otlattığım zaman bazen haftalarca insan yüzü görmezdim. Öyle ki tek bir insana rastlamadan yalnız köpeğim Labri ve koyunlarımla otlakta kalırdım. Bazen Monte de Lure'nin tek başına yaşayan keşiş şifalı ot toplamak için oralarda dolaşırdı. Ya da yalnızca Piemontlu birkaç kömürcünün yağız suratlarını görürdüm. Ancak bu adamlar buralardaki yalnız yaşamlarının bir sonucu olarak konuşma zevkini yitirmiş, aşağılarda, köylerde ve şehirlerde olup bitenlerden habersiz saf insanlardı. Her 15 günde bir bana 2 haftalık yiyeceğimi getiren çiftlik katırının çıngırağını duyup da yamacın başında küçük yanaşmanın neşeli yüzünü veya yaşlı Norade teyzenin kızıl başlığını görünce nasıl mutlu olurdum tahmin bile edemezsiniz. Küçük yanaşma köydeki son haberleri, doğumları, düğünleri bana anlatırdı. Ama benim en çok bilmek istediğim bizim patronun kızı Bayan Stefanette hakkında bilgilerdi. Bayan Stefanette çevredeki bütün köylerde güzelliğiyle ünlenmiş bir kızdı. Onunla ilgilendiğimi belli etmeden şenliklere, davetlere, gece toplantılarına sık sık gidip gitmediğini, çevresinde yeni sevdalıların dolaşıp dolaşmadığını öğrenirdim. Bütün bunların benimle, benim gibi dağların zavallı çobanı ile ne ilgisi olabileceğini merak edenler olabilir. O zamanlar 20 yaşında olduğumu ve bu Stefanette kadar güzel bir kız görmediğimi söylemem yeterlidir sanırım. Bir pazar günü 15 günlük yiyeceğimi bekliyordum. Bana azığımı getiren geç kalmıştı. Sabahleyin kendi kendime söylendim. Herhalde kilisedeki pazar ayini nedeniyle gecikti bizim yanaşma, diyordum. Derken öğleye doğru sağanak yağış başladı. Ben de yolların çamur olduğunu ve bu yanaşmanın bu yüzden gelemediğini düşündüm. Saat 3 sularında hava birden açıldı. Sırılsıklam kesilen bütün dağ güneşin altında pırıl pırıl ışıldamaya başladı. Yapraklardan sızan yağmur damlaları ve uğuldaya uğuldaya akan seller arasından katırın oynak ve şen çıngırak sesi kulağıma geldi.
Ama katırı süren ne küçük yanaşma ne de ihtiyar Nadale'ydi. Tahmin edin bakalım kimdi? Gelen bizim küçük hanımla çocuklardı. Evet, küçük hanım küfelerin arasında dimdik oturmuştu. Dağların havası ve sağanağın serinliğiyle yüzü pembe pembe olmuştu. Bana yemek getiren küçük yanaşma hastalanmıştı. Noredi teyze de izin alıp çocuklarını görmeye gitmiş. Güzel Stefanette katırından inerken hem bunları hem de yolu şaşırdığı için geç kaldığını anlattı. Ama pazar elbisesiyle, çiçekli kurdelesiyle, gösterişli elbisesiyle, dantelalarıyla sanki yolunu kaybetmiş değil, eğlencelerden ayrılamamış gibi geliyordu bana. Ah, ne kadar şirindi. Gözlerimi bir türlü ondan ayıramıyordum. Doğrusu şimdiye kadar onu böyle yakından görmemiştim. Bazen kışın sürüler ovaya indiği zaman akşam yemeği için çiftliğe gittikçe onu hep süslü, biraz da kibirli, içimizden hiç kimseye tek bir söz bile söylemeden hızla odamızdan geçtiğini görürdüm. Ancak şimdi karşımdaydı. Yalnız benim için ta buralara gelmişti. Neredeyse kafayı yiyecektim. Güzel Stefanette sepetlerden yiyecekleri çıkarttıktan sonra merakla etrafına bakınmaya başladı. Kirlenmesin diye güzel elbisesinin eteğini kaldırıp ağıla girdi. Sevimli bir aceleyle bana her şeyi soruyor, her yere girip çıkıyordu. Yattığım yeri ve o saman ve koyun postundan kerevetimi, duvara asılı duran gocuğumu, sopamı, çakmaklı tüfeğimi görmek istedi. Gördüğü her şey hoşuna gidiyordu. Vah zavallı çocuk, demek burada yaşıyorsun. Kim bilir yalnızlıktan ne kadar sıkılırsın. Burada ne yapıyorsun? Kimi düşünüyorsun? Bana bu biçimde ardı ardına sorular soruyordu. Sizi düşünürüm hanımefendi dememek için kendimi zor tuttum. Gerçi öyle söyleseydim yalan söylemiş olmazdım. Ama o kadar şaşkına dönmüştüm ki verecek doğru dürüst bir cevap bulamadım. Bunu fark etmiş olmalı. Ama bu durum tavrında bir değişkenliğe neden olmadı. Beni büsbütün şaşkına çevirmekten zevk alıyordu. Peki ya sevgilin? Buraya seni görmeye geliyor mu? Sevgilin ya altın keçi ya da dağ başlarından hiç inmeyen bir peri kızı Esterella olmalı. Bunları söylerken güzel yüzünde saçlarını arkaya atarak kahkahalarla gülen o peri kızı Esterella havası vardı. Eve dönmek için acele edişinde bile hemen kaybolmak isteyen bir hayalin görüntüsü vardı. Hazırlığını yaptıktan sonra yola çıkmaya karar verdi. Hoşça kal çoban. Güle güle küçük hanım. Boş sepetleri katıra yükleyerek yola çıktı. Yokuştan aşağı inip görünmez oluncaya kadar onu izledim. Katırının nalları altında aşağılara doğru yuvarlanan çakıl taşları sanki birer birer yüreğime düşüyor gibiydi.
Taşların yuvarlanışlarını uzun uzun dinledim. Rüyamı dağıtmak için kımıldamaksızın uyur gibi olduğum yerde kaldım. Akşama doğru ovalar mavileşmeye ve koyunlar ağıla girmek için meleyerek küme olmaya başladı. Birden bayırın altında birinin bana seslendiğini duydum. Az sonra küçük hanımı asık suratlı, sırılsıklam olmuş, soğuktan ve korkudan tir tir titrer bir durumda karşımda buldum. Aşağı inince Sorgu ırmağının sellerle kabardığını görmüş. Yine de ırmağı geçmek istemiş. Ama az kalsın boğuluyormuş. İşin kötüsü gecenin bu saatinde çiftliğe gitmeyi unutması gerekiyordu. Çünkü ırmağın geçit veren yerini yalnız başına asla bulamazdı. Ben de sürüyü bırakıp gidemezdim. Evdekilerin meraka düşeceğini aklına getirdikçe geceyi dağ başında geçireceği için pek üzülüyordu. Bütün gücümle onu sakinleştirmeye çalışıyordum. Temmuz'da geceler kısadır hanımefendi. Çabucak sabah olur. Merak etmeyin, sabahın hemen geldiğini görünce siz de şaşıracaksınız. Sorgu ırmağında ıslanan elbisesini ve ayaklarını kurutmak için hemen büyükçe bir ateş yaktım. Sonra kendisine süt, peynir getirdim. Ama zavallı kızcağız ne yemeği ne de ısınmayı düşünüyordu. Gözlerinde yaşların toplandığını görünce ben de ağlamaklı oluyordum. Artık gece olmuştu. Dağların tepesinde güneşten yalnız bir parçacık toz kalmıştı. Bulutların arasından birazcık ışık göz kırparken yerini koyu bir karanlığa bıraktı. Çok geçmeden de yıldızların cümbüşü başladı. Hanımefendiye ağıla girip biraz dinlenmesini söyledim. Tertemiz samanın üstüne en iyisinden yepyeni bir post sererek iyi geceler diledim ve dışarıya çıkıp kapının önüne oturdum. İçimdeki aşk ateşine rağmen aklıma hiçbir kötülük gelmedi. Yalnız bu durum bana gurur veriyordu. Efendimin kızı ağılın bir köşesinde sürümdeki en değerli kuzu gibi benim korumamda yatıyordu. Sanki sular daha başka şakırdıyor, göller pırıl pırıl yanıyordu. Dağ perileri gezmeye çıkmıştı. Birdenbire ağılın çift kapısı açıldı ve güzel Stefanetta göründü. Uyuyamamıştı. Hayvanlar kımıldadıkça samanlar çıtırdıyordu. İçlerinde rüyada meleyenler vardı. Stefanetta ateşin yanına gelmek istiyordu. Omuzlarına benim postu attım. Ateşi canlandırdım. Böylece hiç konuşmadan yan yana oturup kaldık. Dağdaki en ufak bir gürültüde küçük hanım hemen bana sokuluyordu.
Bir defasında aşağıda pırıl pırıl bir gölden uzun ve hazin bir çığlık koptu ve hüzünlü bir ses bize doğru yükseldi. O anda sanki işittiğimiz bu feryat yanında bir de ışık götürüyormuş gibi başlarımızın üzerinden aynı doğrultuda bir yıldız aktı. Stefanette yavaşça "Bu nedir?" diye sordu. "Cennete göçen bir ruh hanımefendi" dedim. Bir süre başı yukarıda kayıp giden yıldızların arasından öylece baka kaldı. Sonra bana dönüp yeniden konuştu. Sesi biraz titriyor gibiydi. "Sizler, yani çobanlar demek istiyorum, falcı olurmuşsunuz. Hep böyle söylenir, doğru mu?" diye sordu. "Yalan hanımefendi. Ama biz burada yıldızlara daha yakınız. Gökyüzünde neler olup bittiğini ova halkından daha iyi biliriz" dedim. Çenesi ellerine dayalı, kendisini saran postun içinde bir peri kızı gibi hep yukarıya bakıyordu. Gökyüzünde ne kadar çok yıldız var, ne kadar da güzel. Hiç bu kadar yıldız bir arada görmemiştim. Hepsinin adlarını biliyor musun? Bilirim hanımefendi. Bakın, tam bizim üstümüzdeki Samanyolu. Fransa'dan dosdoğru İspanya'ya gider. Bunu doğuya sefer açtığı zaman yiğit Charlemagne yolunu göstersin diye Galiçyalı Aziz Jacques çizmiştir. Daha ötede dört parlak dingilli ile ruhların arabasını, büyük ayıyı görürsünüz. Önünden gelen üç yıldız üç hayvan adını taşır. Üçüncünün tam karşısındaki küçük yıldız arabacıdır. Bakın her taraftan dökülen şu yıldız yağmurunu görüyor musunuz? Bunlar Tanrı'nın yanına kabul etmediği ruhlardır. Biraz daha aşağıda tırmık ya da üç krallar görünüyor. Bu bizim için saat demektir. Onu gördüğüm zaman gece yarısı olduğunu anlarım. Biraz daha aşağıda, hep kuzeye doğru yıldızların meşalesi Milanolu Jean parlar. Bu yıldız hakkında bırakın çobanlar ne anlatır? Güya bir gece Milanolu Jean, üç krallar ile Ülker dostlarından bir yıldızın düğününe davet edilmişler. Telaşlı Ülker hepsinden erken kalkmış, yukarı yola dizilmiş. Bakın yukarıda gökyüzünün ta dibinde üç krallar daha aşağıdan gidip onu yetişmiş. Fakat çok geç uyanan tembel Milanolu Jean pek geride kaldığını görünce müthiş öfkelenmiş ve durdurmak için onlara sopasını fırlatmış. Bunun için üç krallara Milanolu Jean'in asası da derler. Ama bu yıldızların en güzeli bizimkidir hanımefendi. Çoban yıldızı. Gün doğarken sürüyü ağıldan çıkardığımız zaman bizi o aydınlatır. Akşamları dönüşte yolumuzu o gösterir. Ona Magellan deriz.
Güzel Magdalene Zuhal yıldızının peşinde dolaşır ve her 7 yılda bir onunla evlenir. Nasıl? Yıldızlar da mı evlenir çoban? Elbette hanımefendi. Kendisine bu evliliklerin nasıl olduğunu anlatmaya başladığım sırada taze ve nazik bir şeyin hafifçe omzuma yaslandığını hissettim. Kurdele, dantel ve dalgalı saçlarıyla ağırlaşmış başı o güzel hışırtıyla omzuma düşmüştü. Böylece gün doğup yıldızlar sararıp soluncaya kadar hareketsiz kaldı. Sabaha kadar onun uyumasını izledim. İçimdeki coşkuya rağmen bana hep güzel düşünceler esinleyen bu parlak gece beni yine kötülükten uzak tuttu. Etrafımızda yıldızlar büyük bir sürü gibi uysal, sessiz yürüyüşlerine devam ediyordu. Bazı anlar bu yıldızların en ince ve en parlağının yolunu şaşırarak uyumak için omzuma gelip konduğunu hayal ediyordum.